Çok özel bir etkinlik. İşte nasıl kurulduğuna dair kısaca bilgi verebilirseniz.
Çok paramızı yedi. Gel.
Atlamaya devam edeceksiniz herhalde.
Sağlığım müsaade ettikçe tabii.
Ama bak, çok heyecanlı, çok güzel, çok
Yani meydan sadece bizde kalmamalı. Maalesef çeşitli sebeplerle. Ama ben umutluyum gençlere.
Makineyle fotoğraf bassana gereken. Geliyorlar, iniyorlar.
Şu anda sen onların saat 1 yönündesin.
Benim hangi yönümde?
Senin 10 yönünde, 11 yönündeler.
Deli Anlılar takımının kaptanıyım.
Deli Anlılar takımı 1973'te kuruldu. 75'te Türkiye genel klasman ikincisi oldu. Bundan sonra 40 yıl sonra 2014'te Türkiye birincisi oldu hedefte. Şimdi bizim takımımızın yaş toplamı 214. 3 kişinin toplamı 214. 70 yaşının üstünde herkes. Yani ben genç sayılıyorum, 72 yaşındayım. 50 yıl önce kurduğumuz bu takımı hala devam ettiriyoruz. Biz de bir yandan bundan kurtulamıyoruz, bırakamıyoruz. Bu adrenalin enzimi bela bir enzim, sizi bırakmıyor. Yani kaç yaşınızda olursanız olun bu heyecanı, bu korkuyu, bunu yaşamak istiyorsunuz. Tamam ya ben yaşlandım deme şansınız yok. Bunu kendi kendimize çok konuşuyoruz. Ya beyler artık bırakalım bunu diye. Yok yok bu sene de yapalım da sonra bırakırız diyoruz. Dolayısıyla bu sene de buradayız, Sivrihisar'dayız. Bu şahane tesisteyiz. Seyircilere bir şey katabilir miyiz diye geldik. Çünkü insanlar paraşütçüleri seyrediyorlar ama 70 yaşında insanların atlayışı onların çok ilgisini çekiyor. Biz de böyle popüler olduk, çok hoşumuza gidiyor. 500 küsür atlayışım oldu. Çok fazla atlayış değildir bu. En azından benim için öyle değil. Ama yeni aldığımız arkadaşlarda daha fazla atlayışlar var. Bizim başladığımız yıllarda çok fazla atlayış yapılamıyordu. Bugün artık yapılıyor. Paraşütler değişti, emniyet sistemleri değişti. Biz şimdi bu yeniliklere ayak uydurmakta zorlanıyoruz aslında. Ve biz çok kahramanmışız geçmişte. Emniyetli saydığımız sistemler bugün hiç değil. 50 yıl önce başlayan bir tutku hala devam ettiriyoruz. Benden sonra oğlum başladı bu işe. Her ne kadar rıza göstermesem de ama o beni çok, çok çabuk geçti. Biz gene eski takımımızla, bir fireli eski takımımızla devam ediyoruz. Ve birazcık iddialı bir laf oluyor ama ölesiye kadar yapmak istiyoruz. Bu egoistlik de oluyor birazcık. Çünkü bunu yapıyorsanız sağlıklısınız demektir. Ama bu heyecanı keşke herkes bizim yaşımızda, yani 70 yaşının üstünde insanların artık heyecanı kalmıyor. Biz çocuk gibi heyecanlanıyoruz her atlayışta.
Cumhuriyet Bayramı töreninde Herkesin havaya baktığı bir pozisyonda bir şeyler gördüm, kırmızı, beyaz ve insanlar olduğunu yandan söylediler, paraşütçü bilmem ne. Allah dedim, bir defa atlayayım öleyim istersen ben de bunlar gibi. Çok güzel, özgür bir şey ama bazı şeyleri tarif etmek çok zor. Mesela bir karanfilin kokusunu nasıl tarif edebiliriz? Mümkün değil. Yani çok güzel kokuyor ama bir tarifi yok. Şimdi bu da kuşların o yaşadığını, yaklaşık birazını görmek bile o kadar keyifli ki bu kadarını tarif edebiliyorum yani. Şimdi çiçeğin kokusunu tarif etmek gibi. <laughs> İlgi çekiyor ama biz bunu bütün dünyada zaten yapılıyor bunlar. Niye Türkiye'de de olmasın? Biz yapabiliyorsak bizim fevkaladeliğimiz yok. Herkes yapabilir. Sağlığım müsaade ettikçe tabii biz havacılık kurallarına da uymak zorundayız her şeyde olduğu gibi. Bir süre daha atlayabileceğimizi düşünüyorum.
Biz lise birinci sınıftan beri birlikte atladığımız bir ekibi uzunca bir yıl ara verdikten sonra Ömer'in sayesinde toplandık. Tekrar eskiden Şekerim Spor'du adımız. Şimdi Deli Anlılar olarak devam ediyoruz. 68 yılında. 68'de yani 55 yıldır neredeyse atlayışa devam ediyoruz. Bir fiil. İşte o arada verdiğimiz bir 15-20 yıl var. Herkes evlendi, barklandı, iş güç sahibi oldu. Bir dağıldık. Ama şimdi kenetlendik, hiç ayrılmıyoruz. Yani hiçbir aktiviteyi de kaçırmıyoruz. Çok diyorlar. Ben çocuklarım, iki tane kızım var, onları öpüyorum. Onlar bana o kadar çok engel olmaya çalıştılar ki baba ya işte ben onlara ya kızım bak hiçbir riski yok, bu şöyledir böyledir. Dinlemediler. Ben onları aldım. Peki dedim, gidelim hep beraber seyredelim. Selçuk Efes'e gittik. Birlikte seyrederken bunların hoşuna gitmeye başladı. Hadi bir tandem yapar mısınız dedim. Deneyelim dediler. Birer tandem atlayışı yaptılar. Ama benim yüreğim hop hop etti tabii. Çocuklar atlayınca farklı oluyor. Bu sefer biz de paraşütçü olacağız, devam edeceğiz diye tutturdular. Tamam dedik, durun dedik. Evlat girince araya iş değişiyor. O zaman riskler <laughs> çoğalıyor. Daha önce hiç olmayan risk şimdi çoğalıyor. Ama gerçekten ben gençlere tavsiye ediyorum. Riski olmayan bir spor, her yaşta yapılacak bir spor. Ben gençlerin yetişmediğini gördüm bu şampiyonada. Ona çok üzülüyorum. Yani meydan sadece bizlere kalmamalı. Yeni gençler yetişmeli ve bu sporda biz dünyada söz sahibi olmalıyız. Yani bu konuda bayağı bir geri kaldık maalesef çeşitli sebeplerle. Ama ben umutluyum. Gençlere de buradan çağrı yapıyorum. Gelsinler bu sporu izlesinler. Mutlaka içlerinden dünya şampiyonları